Sen bir su ol,
Sen de bir çiçek,
her gün sula beni anne, emek emek. Sen bir bulut ol,
sen de bir hava.
her gün yağ düşlerime damla damla. Sen güzel annem, her şeyimsin. Doğduğumda gördüğüm ilk meleksin. Benim annem, bir tanemsin. Annem, beni en çok sen seversin.
Sen güzel yavrum, her şeyimsin. Doğduğumda gördüğüm ilk meleksin. Benim yavrum, bir tanemsin. Yavrum, beni en çok sen seversin.
Sen bir ağaç ol,
Sen de bir yaprak,
her gün büyüyelim anne dallanarak. Sen bir güneş ol,
sen de bir toprak.
her gün besle beni anne ısıtarak. Sen güzel annem, her şeyimsin. Doğduğumda gördüğüm ilk meleksin. Benim annem, bir tanemsin. Annem, beni en çok sen seversin.
Silmiş bana. Severim seni ana. Sensin bana kan veren, sensin bana can veren. Ellerini kollarını sıkı sıkı sarıl bana, gülsün yüzün yaşadıkça benim güzel anneciğim.
Güzelime istersin. Korursun kanadınla, yanılacak katarsın, sen annelik adınla.
Canım annem, gülümsemen ne hoştur benim canım anneciğim. Güller açar yüzünde sen öyle görünce.
Gitme, hep yanımda kal, beni kollarına al. Ee, pembe gülden daha al. Ee, yanağından öperim.
Anneciğim sen benim emeklerimle küçükken elimi tutarak sen yürüdün. Canım annem yemeyip de yediren, Yemeği giydiren, her an bizi düşünen canım annem, gül annem.
Anneciğim, seni ben çiçeklerden yemişten, sarı saçlı bebekten, canımdan çok severim.
Anneciğim, ne sevimli bir annesin. Ne tatlıdır senin sesin. Canım mısın bilmem nesin. Benim güzel anneciğim.
Anneciğim, sesine, bakışına, sevgisine asla doyamam. Ben annemin yerine kimseleri koyamam. Annem, annelerin en güzeli, sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem.
Ben çiçeğim, her çiçekte kelebeğim. Petek sensin, balı benim, benim güzel anneciğim. Kutlu olsun anneler gününüz.
Tamam.
Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu. Evimizin mutluluğu, sensin benim güzel annem.
Kol açıp kanat geren, ömrünü bize veren, biz gülünce sevinen, canım annem, gül annem.
Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sakin sensin benim güzel annem.
Küçükken yudum yudum, sütlerinle uyudum, kulağıma neler neler söyledin neler.
Anneciğim, kolundan öpecek mi yoksa bir öpücük mü ne almaya dedim sana ben anneciğim. Anneler gününde, sevgi gününde almam diye senden kalbini isterim ben. Annem kutlu olsun.
Evet.
Anneciğim, annem kutlu olsun.
Seni.
Çok seviyorum.